Selamünaleyküm chat.
Aleykümselam. Göster bakayım.
Ananı sikim heyecanlandım dur.
<laughs> Göster bakayım dikişini.
Abi dur. Gözükürse tabii bilmiyorum da tam şurada. Bekle. Dur la bu kamera bir dakika ya.
Gözüküyor.
Ona koyayım dikişi bulamıyorum. Şurada bir yerde ya.
Işık, ışık yok mu oğlum odanda?
Var da az veriyor.
Ya.
Aha bak parlıyor abi.
Gördüm gördüm evet zımba var ha, gördüm.
Parladı.
Gördüm zımba var.
Zım, zımba attı orospu çocukları ya. Küfür ediyorum da sıkıntı yok değil mi?
<laughs> Ya etmesen daha iyi. Sonuçta zımbayı atan adamlar doktor.
Evet tamam. Abi çok heyecanlandım. Tamam.
Adamlar da orada senin iyiliğine çalışıyor amına koyayım. Sen burada adamları sövüyorsun.
Abi doğru da ipnenin de eli hiç şey değilmiş ki. Hafif değilmiş ki.
Tamam.
Hâlâ sövüyor.
Kafama direkt bir zımba, zımbayı bastı hiçbir şey sıkmadan.
<clears throat> Anlat Morty, sendeyiz.
Abi şimdi ben bir hafta önce manitadan ayrıldım tamam mı?
Tamam.
İşte işte ben de hani millete yazıyorum, tarif arıyorum. En son benim takip ettiğim bir travesti var. Bengü Sultan.
İsim veriyor bir de. Ee?
Hoppala.
Ha, bilen bilir belki.
<laughs>
Hatta bekle abi.
Tamam.
Raşit abi arkadaşlık kabul eder misin?
Hayır hayır tamam tamam isim vermeden isim vermeden.
Yok. Tamam. Yok videoyu atayım ben sana.
Ne videosu?
Videosu da var. Ya mesajlaşma videosu var onu atayım. Ondan sonra devamı var onun. Bir saniye.
Oğlum K V K K'ya girer. Atma ya bir şey. Özel mesajlaşmanı niye atıyorsun amına koyayım?
Atma atma.
Bir dakika abi.
Düşer o.
Kedi, kedi, kedi kafayı yedi amına koyayım ya.
<chuckles> Atacak amına.
Ö- özel konuşma K V K K.
Çık la çık. Hah pardon. Abi işte
Atma atma. Özel konuşmayı atma. Devam.
tamam sıkıntı yok. Ben buna yazdım. Ya söyleyeyim işte sıkıntı yok. Ben buna yazdım. Bu bana ses kaydı attı. Geldi. Ben de gittim bunun yanına.
Tamam.
İşte buluştuk ettik. Abi bir baktım arkadan bir şeyler hani elleşiyor böyle. Dedim cüzdanı falan yokluyordur herhalde.
Heh.
Abi cüzdan değilmiş. Benim sağ lobu <laughs> yokluyormuş. Ablacım. Bengü ablam.
Ee, anlamadın mı lobu yokladığını?
<clears throat> Abi işte <laughs> sonradan düşünüyorum dedim abla ne yapıyorsun? Evin anahtarını falan gösteriyor. Millet de bana bakıyor. Bu sarılıyor ediyor, yılışıyor. Millet bana bakıyor. Kızlar kızlar geliyor. Bu gay mi cart şöyle böyle. Abi dedim siktir git dedim en sonunda. Abi dedim. Öyle. Sonra işte şey e, iki tane kız geldi yanımıza. Hani onlar da dalga geçiyor benimle biliyor musun?
Hı hı.
Ondan sonra işte milletin içinde ben rezil oldum. Bu Atatürk heykeli var onun orada. Millet bana bakıyor ters ters. Hani bir, birine bir laf desem millet dövecek beni. Sonra ben gittim kıza yazdım. Kız da bana şey dedi hani ayrıldım kızla. Böyle böyle durumu anlattım. Sonra beni engelledi abi.
Kıza niye anlattın oğlum böyle bir şey yaşadığını?
E, dedim abi şimdi <laughs> senden ayrıldım. Gittim bak düştüğüm durumlara bak şöyle böyle diye. Ondan sonra engelledim. Engelledi. Ben de ne yaptım? Şunu şöyle tuttum tamam mı abi kamerayı? Şöyle bak duvara çevirdim şöyle. Lak diye indirdim bak şöyle duvara. Abi.
Sen kendin duvara kafa attın, kafana öyle zımba yedin.
Yok öyle yemedim. O kavgada oldu. Ben normal şimdi de bak mesela.
Yapma oğlum.
Oğlum manyak mısın? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Yapma yapma. Yapma kedi.
Oğlum ya, yan, yan odada annem baban yok mu?
Aa, dur bir dakika şarjım bitiyor. Şunu takayım.
Gelip demiyorlar mı? Ne yapıyorsun oğlum, bu ses nereden geliyor diye.
Yok abi. Burası boş. Şurası dolu. Şuraya vursam tamam derler de burası boş, sıkıntı yok. Burası normal duvar ama.
Peki kafana oraya vurduğunda beyin hücrelerinin öldüğünü biliyor musun kedi?
Evet abi.
E, bilerek salaklaşmaya mı çalışıyorsun? Kendini salak fazla mı geliyor zekan?
Abi sesin robotlaştı da.
Senden dolayı internetinde bir şey oldu. Git gel oldu.
Ha, benden mi? Yayından çıkayım. Ha, tamam. Ya arkada W W E yüklüyorum da stres atayım diye.
<laughs>
O yüzden.
Oğlum senin ne olacak bu halleri ya? Duvara kafa atıyorsun, sürekli kavga ediyorsun.
Abi bilmiyorum ki. Abi oluyor öyle ya arada. Vallahi git gel. Bir de seninle böyle sohbet ediyorum ya, içim açılıyor. Ha, Tolga abim de buradaymış. Ne yaptın abi?
Peki sen peki git ablaya git dedin ya. Git dedikten sonra ne oldu?
Hı. Abi hala el sallıyordu. Ben de çık- kaçtım hani bizim arkadaşlar falan var ya, beni videoya falan almışlar. Ama onun videosu yok.
Gökay'la neden küstünüz? Adam senin adını duyunca üzüldü mü?
Ha Gökay, Gökay abiyle de ben şey yaptım. Beni banladı abi ya.
<laughs>
Abi şimdi milleti abi milleti tilt ediyordu, tamam mı?
Ne vukuat adamsın lan.
İşte en son bu tilt olmuş. Yayınına bir gireyim dedim. Hani millete sövüyor. Ben de nefret kustum abi Gökay abi. Hani dedim ne oldu lan dedim böyle dedim. Hani dedim bayağı tilt etmeye çalışıyorum ama chatte. Yat aşağı şöyle böyle dedim. Tam toksik kafadayım o an.
İyi yapmış o zaman banlayarak.
Abi ayıp ama ben de sonra gittim Kick yayınına <laughs> girdim. Oradan dedim aa dedi buradan da banlayayım mı seni falan diye tehdit etti.
<laughs>
Artık yazdıklarımın hiçbirini okumuyor.
Arkadaşlar Gökay'la Şakolanbaş'ta kavgalıyız. Onun chatine gidip benim adımı yazmayın ya. Kapacağım.
Ya kedinin selamı var deyin basacağız.
Ka- kav- kavga ettik biz onlarla. Bakırköy'de buluştuk, kavga ettik. Onların ekibiyle bizim ekip birbirine girdi. Biz dövdük tabii yaş olarak büyük olduğumuz için. Herkes de kilolu olduğu için. Şey yapmayın yani.
Bir tek ben dayak yedim.
Abi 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 abi. Eski manita yazdı şu an.
Heh.
Şu an eski manita yazdı.
Yaz. Cevap ver.
Yaz. Ne yazayım?
Ne yazdı kız?
Abi bir saniye bakayım bir.
Kivi yaz kivi.
Kivi ne abi? Abi ben şimdi alkol daha yeni ben dışarıdan geldim.
Ne yazmış? Kız ne yazmış?
Zıkkım iç. An zıkkım iç yazmış abi bana.
Kız ne yazmış onu söyle. Sen alkol içtim yazdın, kız zıkkım iç mi yazmış?
Yok ben hikayeye attıydım bunu. Daha yeni geldim eve.
Hı hı.
Zıkkım iç yazdı. Annene yazık. Annen de bana soruyor kötü bir şey var mı diyor. Bilmiyor ki oğlu bok içiyor burada.
Sen de ona şey yaz. Ee, senin elinden olacaksa zıkkım da içerim.
Abi şimdi kız istemiyor ama beni ya. Aldattığımı sanıyor. Çağırayım mı sesi? Arama yapacağım.
Aldattın mı?
Yok abi vallahi aldatmadım ya.
Aldattın mı?
Arkadaşları doldurdu doldurdu saldı beni.
Niye sanıyor o zaman?
Abi bu ta- şeye gelmediydi okula. İşte bir dakika şu kamerayı bir düzelteyim. Okula gelmediydi. Benim de arkadaşın hoşlandığı bir kız var. Onunla tokalaştım diye işte arkadaşları da yalan yanlış anlatmış.
Hı.
Bakalım.
Tokalaştın diye ayrıldınız.
Ha.
iki bin yirmi dört yılında.
Sen sen rahat duracak bir çocuğa benzemiyorsun.
Doldurulmuşlar yani, doldurmuşlar öyle diyeyim.
Yapmışsındır.
Evet evet kedi sen, sen aldattın bence şu an burada bize.
Abi Allah çarpsın bak, Allah yukarıda, Allah yukarıda şahidim, vallahi bir şey yapmadım. Hatta okula bile girmiyordum nerede hani yanlış anlaşılır vesaire diye. Hani kız da aynısını diyordu zaten, yanlış anlar vesaire.
Ya sen kıza düzgün davranıyordun ya. Kızın yanında da böyle hareketler yapıyor muydun?
Ha.
Duvara muvara kafa atıyor muydun?
Yok abi ben okulda farklı bir kişiliğe sahibim de burada kafayı yiyorum bazen biliyor musun? Bir de duvarlar üstüme üstüme geliyor benim. Hani kafayı yemek üzereyim ben ya. Çok sıkıldım evin içinde.
E, tamam oğlum işte arada bir çık, nefes al, oksijen al.
Abi dışarıda yağmur yağıyor amına koyayım. Sen bana diyorsun dışarı çık. Abi ben Ankara'da oturuyorum. Allah çarpsın bak şu iki kilometre ötede sel varmış. Sana bir şey diyeyim mi? Ba- gitsem balık tutarım. Allah çarpsın bak.
<laughs> Lan kedi ya.
Abi bu arada seni de özlemişim var ya. Allah çarpsın sesini sana.
Canını yerim, canın canını yerim. Oğlum.
Ama Ayben videosu bekliyorum senden hala.
Ay Ayvön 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 <laughs> videosu çekmem mi? Bak duvara kafa atma, tamam mı?
Hı.
Milletle gidip kavga etme amına koyayım. Ee, <laughs> abilere ablalara yazıp sağa sola çağırıp e, götünü de elletme. Sana verdiğim hayat tavsiyeleri de o kadar sikim sonik ki amına koyayım. <laughs> Abi diyor benim cüzdanı elledi zannettim diyor, götü elliyormuş. <laughs> Ulan insan götünde ne yaşadığını bilmez mi ya? Gibideki replik gibi oldu bu.
Abi arka tarafta cüzdan vardı. Sonra cüzdanın olma...
Epey de elletmiş ya.
Cüzdan da soldaydı. Cüzdan soldaydı. Bu sağ tarafı elliyordu. Hani bir ihtimal dedim cüzdandır. Da cüzdan değilmiş.
<laughs>
Bana kim etiket attı ya genel sohbetten.
İyi kedi. Ee, sen manitayla arayı düzeltmeye bak, belli sen o kızdan hoşlanıyorsun. İçin
Abi çok hoşlanıyorum bak. Hiç ekslerin hiç yüzüne bakmam normalde. Allah çarpsın kızda ben farklı bir şey hissediyorum ben.
olur bazen öyle gelir bir tane sert kayaya çarparsın. Sen de kendini düzeltmeye çalış işte. Kıza da anlat doğrusunu.
Abi,
Ben aldatmadım seni de böyle böyle de muhabbette.
abi anlamadı ki Allah çarpsın var ya he aynen dedi geçiştirdi.
Tokalaştık sadece de.
Ben de bunun yüzüne vurdum. Eski yaptığı hatayı.
Yüzüne vurdum deyince fiziksel olarak vurdu zannettim. Çünkü tam o potansiyelde amına koyuyorum.
Bekle.
<laughs> Ben de bunun yüzüne vur. Duvara kafa atan adam biz daha çarptık abi. Daha da iyidir ya. Daha da iyidir. Daha da çarpılır.